Efendim?
Sesinden anladığım kadarıyla akşamdan kalmayız.
Ne diyorsun lan sen? Ne istiyorsun?
İlhan Bey, böyle olmuyor ama. Daha ilk günden işe geç kaldınız, lütfen.
Defol git başımdan. Sen kimsin de bana hesap soruyorsun?
Ne çabuk unuttun. Daha anlaşmanın üstündeki imzamız kurumadı. Sana kendimi tam olarak anlatamadım galiba.
Gayet iyi anlattın. O yüzden o anlaşmayı unut. Bin bir sahtekarlıkla beni dolandırdığınız bir anlaşmayı kabul edecek değilim.
Bana da bazen böyle oluyor biliyor musun? Sabah gözümü ilk açtığımda acaba önceki gün yaşadığım her şey bir rüya mıydı diye soruyorum kendi kendime. Ama tabii çok kısa bir an sürüyor bu. Şimdi kalk ve şirkete git.
Ben senden emir almıyorum.
Ama alacaksın. Almak zorundasın. Bakın ben iyi niyetli bir patronum. Şirketi ele geçirdim diye ilk günden personel kovmak istemiyorum. Ama beni zorluyorsunuz.
Ben kimseye çalışmıyorum. Orası hala Türel Holding ve öyle de kalacak.
Henüz karar vermedim. Tabela değişikliği için basit bir yönetim kurulu kararı yeterli sanırım.
Sakın.
Neden? Tabii senin için asıl hayati olan babanın bu hikayeyi duyması değil mi? İnsan ne dostlarını ne de ailesini seçebiliyor bu hayatta.
Sakın böyle bir şey yapma.
Bunu senin tavrın belirleyecek.
Sana söylüyorum Savaş. Ben göstereceğim size tavrımı.
İlhan Bey kahvaltı.
Babam evde mi?
Dışarı çıktılar Firuzan Hanım'la. Dilşat Hanım da...
Sen ne aşağılık bir herifsin ya. Nasıl yaptın böyle bir şeyi?
Hayırdır, ne yapmışım ben?
İlhan'ı dolandırdığından haberim var. Şirketi satmak için o herifle sözleşmeyi değiştirdiğini biliyorum.
İlhan mı söyledi bunu?
Dün gece bitik bir vaziyetteydi. Onu o şekilde görsen acırdın.
Şirketi batıran kendisi. O anlaşmayı yapmam için ne kadardır bunaltıyor beni, haberin var mı?
Ben seni nasıl tanıyamamışım? Bu kadar aşağılık bir insan olmanı aklım almıyor.
Sana yemin ediyorum, doğru söylüyorum hayat.
Hayatım deme bana. Çekil şuradan.
Ya sana doğruyu söylüyorum ben. Neden inanmıyorsun bana? Hem sen ne ara İlhan'a bu kadar bağlandın?
Kocam olduğu için olabilir mi?
Bak İlhan sana ne söyledi bilmiyorum. Ama Türel Holding zaten batmak üzereydi. Aziz amca duyacak diye ödü kopuyordu İlhan'ın. O anlaşma onun hayatını kurtardı.
Hayatını kurtardığı falan yok. Adam kendini öldürecek halde.
İnanma, numara yapıyor. Hepimizden çok sevindi o anlaşmaya. Dilşat, inan bana doğruyu söylüyorum. Bak bir sakinleş, düzgünce konuşalım. Sana her şeyi anlatacağım, tamam mı?